Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bunu tadıyoruz. Açıldı. Çünkü ben biraz yedim, dayanamadım. Çok güzel tadı. Lan gelsene. Şöyle. Büyük. Aldığımızda büyüktü. Açıyorum. L harfi var şurada. Çok güzel. Ben bunun bir kere siyahını almıştım. Ağzımda yara çıkmıştı o zaman. Çok güzel, zor yemiştim bunu. Siyahını ama beyaz çok güzel. Sütlü. Neliymiş? Boş ver. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar aboneliğim çok az azalıyor. Kutu açılımı yaptım. Ramazan kutusu açtım arkadaşlar. Onu izlemeyi de unutmayın. Az sonra da Roblox videosu çekebilirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.